%10'luk ÖTV dilimine giren Volvo EX30, Volvo'lar arasında gerçekten uygun fiyatta olmasıyla birçoğumuz için ulaşılmaz seviyede olan bir markayı da ulaşılabilir hale getiriyor. Tamamen elektrikli motorundan 204 beygir güç, 343 Nm tork üreten yeni Volvo EX30. 69 kWh hacmindeki rakiplerine göre biraz büyük diyebileceğimiz bataryalarıyla beraber 476 kilometreye varan bir sürüş menzili vaat ediyor ki bu gerçekten de iddialı bir menzil değeri. Bataryasını düşündüğümüz zaman sıfırdan 100'e de 6,5 saniyede çıkabildiğini hatırlatayım. Şimdi bu yeni Volvo EX30 ile ilgili bilmeniz gereken böyle çok hızlı hap bilgilerden bir tanesiydi. Ama Volvo EX30 ile beraber o eski Volvo kalitesini yaşatıyor mu? Çünkü iç mekanda bir kere tamamen değişen bir kokpit var. Tamamen değişen bir Volvo algısı var, bir sürüş dinamiği var. Tüm bunların detaylarını yine kendi tarzımızda ve en anlaşılır şekilde öğrenmeye başlayalım. Yeni bir videodan da herkese merhaba. Ben Sefa Kandemir. Ayrıca dostlar şunu da hemen altını çizeyim. Volvo EX30 ülkemize gelir gelmez onu hem bayide inceleyeceğiz hem de eğer ki bize o fırsatı verirlerse bir test sürüşü de yapacağız. Çünkü her ne kadar takipçi kitlemizde ayda milyonlarca kişiye, hatta 10 milyonlarca kişiye ulaşıyor olsak da markaların radarına henüz girmeye başaramadık. Sizlerin desteği ve sayesinde bunu da başaracağımızı biliyoruz. Volvo EX30 ilk defa 2023 yılında tanıtıldı. Hemen ardından 2024 yılının başında satışa çıkan EX30 aslına bakılırsa Avrupa'da 2 adet elektrikli motora sahip ve toplamda 315 kW yani 428 beygir güç, 543 Nm gibi gerçekten hiç azımsanmayacak ciddi bir performansa sahip. Tabi otomobil şirketleri genellikle Türkiye'ye özel motorlar çıkartmak zorunda kalıyorlar. Türkiye'deki motor hacmine göre vergilendirme sisteminden dolayı Volvo da bu aradan geçen sürede Türkiye'deki %10'luk ÖTV dilimine girebilmesi için 150 kW'lık bir elektrikli motorla geliştirildi ve piyasaya sunuldu. Bunun sonucunda 204 beygir güce kadar düşen EX30 69 kWh hacmindeki bataryalarıyla beraber ortalama 475 km uzunluğunda bir sürüş menzili vaat ediyor. Sıfırdan 100'e hızlanma süresi de 6,5 saniye ki bu birçok rakibine göre gerçekten etkileyici bir hız. Yeni Volvo EX30'u önden baktığımız zaman Volvo'nun karakteristik tasarım detaylarını barındıran bir suratla karşılaşıyoruz. Burada sadece alt tarafta bataryaların soğutulmasını sağlayan radyatöre bir hava girişleri konulmuş. Onun dışında kapalı. İşte burada Thor'un çekicini oluşturan farlarıyla beraber ön tarafta Volvo'nun yeni nesil logosuyla beraber gerçekten küt bir tasarım oluşturulmuş. Buradan baktığınız zaman onun Volvo'nun küçük modeli olduğunu pek rahat anlayamıyorsunuz. Ta ki profile gelene kadar. Yeni Volvo EX30'un dışarıda en çok dikkatimi çeken şeylerinden bir tanesi de 19 inçlik jantları oldu. Boyutuna bakarsak ona gayet yakışan ve benim beğendiğim tarzda jantlara sahip olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca yine hem dışarıdayken hem de içerideyken fark ettiğim diğer şey de Dikiz aynalarının çerçevesiz tasarımı oldu. Bu günümüzün çerçevesiz ekran cep telefonlarından sonra gerçekten başarılı gördüğüm şeylerden bir tanesi olmuş diyebilirim. Her ne kadar ilk baştaki kullanımda biraz alışkanlık kazandırması gerekse de. Profile geldiğimiz zaman her ne kadar 19 inçlik jantlarıyla beraber böyle dolu dolu gözükse de onun boyutlarının ufak olduğunu anlayabiliyorsunuz. Tabi ufak diyorsam bu diğer Volvo modellerine göre. 4233 mm uzunluğu kompakt SUV segmentini gerçekten rahat bir şekilde taşıyacağını gösteriyor. Bu arada B-SUV segmentinde yer alan yeni EX30'un aynı platform üzerinde geliştirildiği kardeşleri arasında Geely'nin Zeekr X ve Smart'ın Number One isimli modeli de bulunuyor. Herhalde bunu buradan bir kez daha söylememe gerek yok. Volvo'nun sahibi Geely dostlar ve Volvo'nun modelleri de Geely tarafından geliştiriliyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise yine klasik Volvo tasarımının hakim olduğunu görüyoruz. Burada üst tarafta camla birleştirilmiş bir stop lambası, alt tarafta ise sanki ayrı bir tasarımın parçasıymış gibi görünen stopları görüyoruz. Açıkçası bu tasarım bana geçmişteki Volvo modellerini anımsattığı için ikonik bir duruş olarak geldi. Onun dışında kompakt tasarımı buram buram hissettiğimiz EX30'un dış mekanında her şey yolunda gözüküyor. Dışarıdan yavaş yavaş içeriye doğru giderken 4263 mm uzunluğunda ve 2650 mm boyutunda dingil mesafesine sahip olduğunu da söyleyeyim. Dostlar, yeni Volvo EX30'da çok beğendim ve onun yine %10'luk ÖTV diliminde var olmasının yanı sıra tercih faktörlerinden bir tanesini oluşturacak cam tavanda standart olarak tüm versiyonlarda geliyor. Ki tüm versiyonlar dedim ağız alışkanlığı ama şu anda hali hazırda EX30'da tek bir donanım seçeneği mevcut. EX30'da eleştirebileceğim en büyük şeylerden bir tanesi ise bagaj hacmi olacak. 318 litrelik arka bagaj hacmine ek olarak ön tarafta en azından şarj kablolarınızı koymanızı sağlayacak bir saklama alanında bulunuyor ki bu da elektrikli otomobillerde bence kesinlikle olması gereken özelliklerden. Bunun olmadığı, burada sadece iç aktarma organlarının parçalarının bulunduğu bir kaput tasarımını ben elektrikli otomobillere pek fazla yakıştırmıyorum ki şarj aletini de sürekli yanımızda taşımak zorunda olduğumuzu düşününce bu durum ilerleyen zamanlarda biraz daha külfet oluşturabiliyor. Yeni Volvo EX30'un segmentinin de getirisi bu klasik kapı kollarından içeriye doğru adımımızı attığımız anda burada otomobil dünyasına yön veren bir tasarıma şahit oluyoruz. Şimdi bununla ne demek istiyorum? Biliyorsunuz dostlar, Tesla elektrikli otomobillerde aslında bugünkü seviyeye gelmemizin öncü markalarından bir tanesi olarak yıllardır hayatımızın bir parçası ki son dönemde Türkiye'de gelmesiyle beraber Yenilenen tasarımıyla da Model Y'yi yollarda sıklıkla görüyoruz. Tesla diğer otomobil markaları gibi 100 yıldır, 90 yıldır otomobil üretmiyor. Buna rağmen elektrikli otomobillere getirdiği tasarım anlayışının şu anda çok köklü markalarda da kullanılıyor oluşu beni düşündürmedi değil açıkçası. Muhtemelen Volvo EX30'u satın almanızı etkileyecek en temel şeylerden bir tanesi de bu iç mekan tasarımı olacak. Evet, klasik bir Volvo modeline göre iç mekanda herhangi bir aksesuarı canlı canlı en azından pratik bir şekilde görmeniz mümkün değil. Her şeyi bu konsolun ortasındaki dikine yerleştirilmiş ekran üzerinden dokunmatik olarak yapmak zorundasınız. Yani tam anlamıyla bir Tesla iç mekanına sahip desem abartı olmaz. Aracı çalıştırmaktan tutun, torpido gözünü dahi bu ekran üzerinden açtığınız iX30'un iç mekanındaki bu konfora alışmanız biraz zaman alabilir. Buna karşın dediğim gibi henüz iX30'u canlı olarak test etme imkanım olmadı. Fakat koltukları bu şekilde gördüğümde bile baldır desteği konusunda biraz desteğe ihtiyacımızın olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber direksiyon tasarımını da çok beğendiğimi ekleyeceğim. Onun dışında Harman Kardon ses sistemi, segmentine göre kaliteli bir tasarım anlayışıyla beraber iX30'un iç mekanını ilk bakışta beğendim. Dediğim gibi bayilere geldiği andan itibaren de onu canlı şekilde test edip neler hissettiğimizi aktardığımız bir bayi videosu da sizlerin karşısında olacak. O yüzden bizi takip etmeyi ve sonraki videolardan haberdar olmayı unutmayın. Çünkü dostlar %10'luk ÖTV dilimiyle beraber 1 milyon 900 bin lira bandında bir fiyata sahip olan iX30, Volvo'nun da en uygun fiyatlı modeli olmuş durumda. Teknik özellikleri sevenler için de iX30'un Single Motor Extended Range yani tekli motor uzatılmış menzille geldiğini bir kez daha söyleyeyim. Arkadan itiş olarak gelen iX30 100 kilometrede 17 kWh'lik bir enerji sarfiyatı gerçekleştiriyor. Şehir içinde ise bu sarfiyat 13.8 kWh'e kadar fabrika verisi olarak düşüyor. Ortalama 475 kilometre sürüş menziline sahip olduğunu bir kez daha söyleyeyim ve maksimum yapabileceğiniz hız da 180 km/saat. 175 kW'lık DC hızlı şarjla beraber %10'dan %80'e 27 dakikada şarj olan iX30 akü şarjını 8 saatte tamamlıyor. Volvo deyince akıllara ilk gelen şeylerden bir tanesi elbette ki güvenlik ve sağlamlık oluyor. iX30'da da standart olarak sunulması zorunlu olan GSR2 standartlarına ek olarak birçok aktif ve pasif güvenlik özelliği bulunuyor. Peki dostlar, siz 1.9 milyon liralık bir fiyat etiketine sahip olan iX30 yerine hangi modeli tercih ederdiniz ya da Volvo'ların en küçük modeli iX30'u tercih eder miydiniz? Bunu da merak ediyorum. 1.9 milyon lira bandındaki bir diğer rakip diyebileceğimiz model de Volkswagen ID.4. Ben sizin işinizi kolaylaştırayım. Siz Volkswagen ID.4'ü mü, Tesla Model Y'yi mi yoksa Volvo EX30'u mu tercih ederdiniz? Yorumlarınızı ve hangi modeli seçtiğinizi aşağıya bekliyorum.
Siz yine sonraki videolardan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.